Merhabalar arkadaşlar. Bugün yarışma resmini çekeceğiz. Kim kazanacak? O zaman ödülü kazanacak. Kim kazanacak bakalım ödülü. Merhabalar arkadaşlar. Bugün resim yapması yapacağız. Kim kazanacak bakalım. Yengemi çizeceğiz şimdi.
Merhabalar arkadaşlar, ben Aryanaz. Bugün resim yarışması yapacağız ve annemin resmini çizeceğiz.
Ömerciğim hoş geldin tekrar. Bugün senden benim resmimi çizmeni rica ediyorum. Bunu benim için yapar mısın? 5 dakikada benim resmimi çizmeye çalış bakalım. Hadi başla. Bakalım ben senin gözünde neye benziyorum?
Onu istiyorum ben.
O dil ne oldu öyle? Ne oldu öyle o dil? <laughs> Mı? Çiz bakalım. Ah, benim gözlerim o kadar küçük mü ya? Aa, kara kara gözler yaptı. Benim gözlerim Ela canım bu arada. Bak bak ağza bak ağza. Ağza bak. Üçgen mi benim ağzım çocuğum? Aşk olsun. Aa, burnum nerede? Burnum yok. Kulaklarım yok. Kulaklarım öyle mi benim? Anten gibi mi kulaklarım? Bitti mi bu mu? Göster bakalım bize, şöyle bir tutalım. Efendim, tanıştırayım ben. Merhaba. Altına adını da yazalım. Ver bakalım. Evet. Ömer. Çok teşekkür ediyorum benim resmimi çizdiğin için.
Ben de.
Somer'cim tekrar merhaba. Bugün senden benim resmimi çizmeni rica ediyorum. Bakalım Somer'in gözünden ben nasılım? Başlayabilirsin. Pergel gibi tuttu kalemi.
<laughs> Bak bunun yaşın. Bunun yaşın.
Aa, burnuma bak. Gördüm. Hadi devam et. Bakalım gerisi nasıl olacak?
Anne sanırım seni Mario gibi çiziyor.
Somer Bey, çay kahve ister misiniz yanına? Ha? Onum o ne?
Ne çizdi? Bu bitti mi? Bitti mi? Kulak, kulak, kulak. Kulaklar nerede? Burun nerede? Hani gözlerim nerede?
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti.
Bakabilir miyim?
Evet, Somer'in resmini de göstereyim.
Kim kazandı?
Merhaba. Bu Somer'in gözünden ben arkadaşlar. Evet. Somer'cim ellerine sağlık.
Kim kazandı?
Sen bu resmi çizmeseydin bu kadar güzel olduğumu bilemeyecektim ben. Çok teşekkür ederim.
Kim kazandı?
Ellerine sağlık. Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.
Arya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın canım?
İyiyim canım.
Şimdi senden de beni çizmeni rica ediyorum.
Tamam.
Çok uzun uzadıya bir şey yapmana gerek yok.
Çin'i.
Beni nasıl görüyorsun? Senin de beni nasıl gördüğünü çok merak ediyorum gerçekten.
Ya anne yani biraz çok... Anne bana bir şey 7 dakika versin.
7 dakika veriyorum sana.
Tamam.
Hadi bakalım başla.
Ben arkadaşımla öğren böyle çizgi çizersek daha güzel olur. Kolay mı oluyor? Hangi arkadaşından öğrendin? Ekin. Ekin. Ben de Elif. Ana sınıfındaki Ekin. Ben de Elif. Sen de Elif'ten mi öğrendin? Hı. Ben de Beş'ten. Bez mi? Mutfak bezi mi yer bezi mi?
Dediğim gibi biz birer Picasso aramıyoruz. Eğleniyoruz şu anda.
Normalde ben güzel çizerim ama komik çiziyorum.
Biliyorum. Şimdi eğleniyoruz.
Aşırı komik. Gözlerim çiçek gibi mi oldu benim?
Al işte sen nasıl görüyorum.
Bakayım. Topuzlu. Bunlar ayak mı? Ne onlar?
Hayır kol.
<laughs> Teşekkür ederim.
Dur ben.
Adını yaz bakalım.
Kim kazandı yenge?
Kim kazandı?
Bunu kime benzettiğini biliyorsun.
Yenge kim kazandı?
Evet.
Yenge kim kazandı?
Evet, sana da teşekkür ediyoruz resmin için.
Rica ederim.
Kim kazandı?
Şimdi üçünüz yan yana geçebilir misiniz oraya lütfen? Bu Somer'in. Bu da Ömer'in. Bana doğru tutun bakalım. Bu Arya'nın çizimi. Yaklaş bakalım, bu Ömer'in çizimi.
Somer'cim bana doğru tutup yaklaşır mısın? Bana doğru tutup yaklaşır mısın? Bana doğru çevirip yaklaşır mısın? Resmi bana doğru çevirir misin? Resmi evet.
Bu da Somer'in çizimi. Bence üçü de çok tatlı oldu. Bütün güzel özelliklerimi çizdi bu çocuklar. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Somer'cim indirebilirsin, bir vedalaşalım hadi. Bana göre kazanan üçünüz de kazandınız. O yüzden bu sihirli kutudaki atıştırmalıkların hepsini üçünüz birlikte yiyebilirsiniz.
Oley.
İçinde ne olduğunu söylemeyeceğim. Sürpriz olsun.
Ters düz takla, düşman akla, boş boş durma, videomu like'la.
Yapla baş başına yapla.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Hı? Resmimizi alıp gidiyoruz biz. Kutumuzu da alalım.
Resminizi alın.
Kutumuzda. Yenge.